Bakın canlarım, merhabalar canlarım, hoş geldiniz yayınıma. Bugün de dövme pilavı yapacağız. Dövme çorbası yapacağım, yoğurtlusunu. Ondan sonra yanına da çeşitler yapacağız. Bugün iftarımızın ilk günü. İzlemede kalın. Şimdi bunu yıkayıp ocağa koyacağım, pişecek. Yoğurt daha bulayacağız. Yoğurtlu dövme çorbası yapacağım. İzlemede kalın. Bakın canlarım, dövmemizi pişirdik, yoğurdunu kattık. Samırsağını da kattık. İçine tuzunu falan attık. Şimdi içine biraz su ilave edeceğiz. Bu şekil. Orucun ilk günü sevap diye yaptık. Sevapmış dövme pişirmek. Pilavını da yapabilirsiniz. Çorbasını da yapabilirsiniz. Bu şekil bunu böyle yaptık. İçine biraz da suyunu koyacağım. Cıvıtmaya çalışacağım. Yoğurdunu kattık. Bütün malzemesi hazır. Sıcak su koyacağım biraz. Ondan sonra burada da tavuklu pilav yapacağız. Tavuk döşünü güzelce doğradım. Az bir şey su koydum. Suyu çekişene kadar kavuracağım. Ondan sonra pilavımızı yapacağız. Pirinçli tavuklu pilav yapacağım. Yanına salata yapacağım. İzlemede kalın. Bakın canlarım, suyu çekişmeye geldi. Güzelce pişiyor. Yani bunu yapmamızın nedeni içinde yani pişmek olmasın. Lezzet veriyor zaten böyle yaptığımda. Güzelce kavuruyoruz. İsterseniz et koyabilirsiniz. İsterseniz tavuk da yapabilirsiniz. Biz bugünlük tavukla yapacağız. Başka zaman da et de yaparız. Buna etlisine kıymalı pirinç pilavı diyorlar. Buna da tavuklu pirinç pilavı diyorlar. Ondan sonra çeşitleri bu şekilde yapacağız. Allah'ım herkese hayırlı oruçlar tutmayı nasip etsin. Oruçlarımızı Rabbim kabul etsin. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Rabbim oruçlarımızı, namazlarımızı kabul eylesin hayırlısıyla. Görüşürüz. Şimdi daha çeşitler yapacağım. İzlemede kalın. Bakın canlarım, şimdi güzelce yağımızı koyduk yettiği kadar. Böyle. Şimdi bunlar az bir şey böyle kavrulduktan sonra salçasını, tuzunu, biberini, karabiberini falan malzemelerini atacağım. Şöyle şu kadar tuz ilave edeceğiz. Tatlı da yanına canlarım şey yapacağım. Sütlaç yapacağım. Şöyle karabiberimiz yettiği kadar. Şöyle bir kaşık ilave edeceğiz. İçine biber ilave edeceğim. İzlemede kalın. Bakın canlarım, salçamıza bir kaşık ilave ettik. Karabiberimizi koyduk. İçine şu kadar toz biber ilave ediyorum. Şimdi bunu bir güzel böyle kavuracağım. Ondan sonra içine suyunu tutacağız. Pirincini, mercimeğini yıkayıp koyacağız. İzlemede kalın. Bakın canlarım, pirincimizi güzelce 2 bardak kadar yıkadık. İçine 3 bardak su ilave ettik. Bu şekil pirincimiz içinde. Şimdi bu kaynadıktan sonra kısık ateşte yavaş yavaş pişecek.
Ondan sonra sütlaçımıza geçiyoruz. Salatamıza geçiyoruz. İzlemede kalın. Bakın canlarım, azar azar çeşit yapacağız. Yanına salata yapacağım. 2 domates, lahana, marul. Azar azar çeşit yapacağım. Ondan sonra izlemede kalın. Şimdi bunu bol suda yıkayacağız. Bakın canlarım, şimdi sütlaçımızı ayarlayacağız. Şöyle 2 bardak pirinç ilave edeceğim şöyle. Şu bardaktan. Şu şekil. Şimdi bunun içine, şimdi canlarım bunun içine 3 bardak yıkayıp 3 bardak su koyacağım. Ondan sonra da sütünü ilave edeceğim. İzlemede kalın. Bakın canlarım, şimdi güzelce pirincimizi yıkadık. İçine suyunu 2 bardak pirinç koyduk. 4 bardak su koydum içine. Bu kaynayıp piştikte kelle sütünü ilave edeceğiz. Şekerini ilave edeceğiz. Biraz da öyle kaynatacağız. Sütlaçımızı bu şekil izlemede kalın. Bu şekil canlarım, azar azar yapıyoruz. Bakın canlarım, şimdi bunu bu şekil salatamızda yapıyoruz. Beyaz lahana içine ilave edeceğiz. Bakın canlarım, pilavımız pişmeye geldi. Suyu çekişti mi? Kısık ateşte yavaş yavaş pişiyor. Bakın bu şekil. Böyle yavaş yavaş pişiyor. Burada da sütlaçımız, pirincimiz piştikten sonra sütünü ilave edeceğim. Şekerini ilave edeceğim. Biraz da öyle kaynayacak. Yani deneyin. Çok güzel oluyor. Sütlaç şöyle. Bu şekil. Canlar bunları yapacağız. Burada da pilavımız pişiyor. Böyle. Çekiştikte geldi suyu, ondan sonra kısık kapatacağım altını. Şöyle yavaş yavaş pişecek. Böyle.
Burada da sütlaçımız pişiyor. İzlemede kalın. Burada salatamızı yaptık. Şimdi bu salatamızın bütün malzemelerini atacağım. Nane, tuz, biber, nar eşkisi ilave edeceğim. İzlemede kalın. Bakın canlarım, güzelce karışık salatamızı yaptık. Lahana, marul, domates. Baharatlarımızı da böyle kenara koydum. Biber, nane, tuz, limon tuzu, nar eşkisi ilave ettim. Bunları şimdi iftara yakın karıştıracağım bu şekil. Solmasın diye karıştırmadım. İftara yakın karıştıracağım. İzlemede kalın. Hepsinden az az yapıyorum. Çünkü yarın taze taze pişirmemiz için. Bu şekil. Bakın burada sütlacımızın pirinci pişmek üzere canlarım, bu şekil. Az kaldı. Sütünü ilave edeceğiz. Şekerini ilave edeceğiz. Ondan sonra sunumda süsünü yapacağız. Cevizi ilave edeceğiz üstüne. Sunum olarak. Bu şekil. Burada da pilavımız pişmek üzere. Şu şekil. Artı altını kapatacağım, dinlenecek. Bu pişmiş. Bakın canlarım, şimdi güzelce pirincimiz böyle pişti. Sütlacımızın pirinci bu şekilde pişecek. Ondan sonra şimdi içine sütünü ilave edeceğiz. Şekerini, sütünü. Şimdi bakın canlarım, içine şöyle ister şekerli sevenler 3 bardak atabilir. Sevmeyenler 2,5 bardak atacağım ben. Şöyle 2,5 bardak. Sütümüzü de şöyle 1 2 3 şöyle 4. Çünkü pirincimiz şey olacak. 4 5 bardak süt koyduk. Şöyle. Bu bayağı bir kaynatacağım bunu. Ondan sonra koyulaştıktan sonra kaselere koyacağız. Ondan sonra üstüne cevizden sunum yapacağım. İzlemede kalın. Bakın canlarım, burada pilavımız pişti. Şimdi ağzını kapatıyorum. Dinlene dinlene açılacak. Bu şekil pişti. Dinlenmesi lazım. Burada da sütlaçımız kaynıyor.
Bu şekil. Kısık ateşte yavaş yavaş yaklaşık yarım saat bayağı bir kaynatacağım. Koyulaştıracağım. Ondan sonra piştikten sonra kaselere koyacağız. Bakın canlarım, sütlaçımızı güzelce pişirdik. Kaselerimize koyduk böyle. Üstüne ister tarçın da koyabilirsiniz. Biz tarçın koymadık çocuklar yemiyor diye. Cevizli yaptık şöyle. Ceviz koydum üstüne sunum olarak. Böyle canlarım. Yiyenlere afiyet olsun. Sunumda görüşürüz canlarım. Bakın canlarım, pilavımız da güzelce pişti, dinlendi. Sunumda görüşürüz. Bakın canlarım, bugün de tavuklu pirinç pilav yaptık. Salata, turşu. Burada da salata, burada da dövme çorbamız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hayırlı iftarlar.